Savaş resmen başladı.
В этой связи считаю необходимым принять уже давно назревшее решение.
Şimdi 5 Rus uçağının düşürüldüğü şeklinde bu haber güncelleniyor. Bu arada Ukrayna ordusu bir helikopterin de vurulduğunu açıklıyor.
Bunlar tabii biraz psikolojik.
Buyurun.
Rusya'yı bu saatten sonra kimse Ukrayna'nın tamamı için tutamaz yani. 5 Rus uçağı ve bir helikopterin faturasını benim bildiğim Rusya fena ödetir yani.
Muhtemelen beklediği de zaten böyle bir şeydi.
Beklediği de bravo, süper. Beklediği de böyle bir şeydi. Tam istediği yani arzu ettiği şartlar.
Rusya, Ukrayna'yı 3 koldan çevreledi. Özellikle Ocak ayında bu kuşatma çok fazla genişledi. Haritada gördüğünüz kırmızı noktaların hepsinde Rus askeri yığınakları bulunuyor. Çoğu askeri stratejiste göre Rusya topyekün bir saldırıya girişirse savaş 36 saatten fazla sürmez. Rusya sadece kendi topraklarından Ukrayna'yı kuşatmış değil, müttefiki Belarus tarafından da Ukrayna'yı çevrelemiş durumda. Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko tam bir Rus yanlısı ve Putin destekçisi. Çünkü tahmin edersiniz ki koltuğunu Putin'e borçlu. Ukrayna başkenti Kiev'in Belarus'a uzaklığı 150 kilometreden daha az. Belarus'tan Kiev'e olası bir saldırı için Rus birlikleri Belarus'a çoktan gitmiş durumda.
Ya?
Luhansk Donetsk meselesi kapandı onlar için.
Kapandı.
Mesele bundan sonra Ukrayna mı değil mi meselesi. Yani bu kadarını ben açıkçası tamamının olacağını tahmin etmiyordum ama Putin'in kafasında çok daha büyük bir oyun var şu an. Çok daha büyük.
Avrupalılar askeri olarak Ukrayna'ya destek vermeyeceğini açıkladı. Ancak silah olarak yardım yapıyorlar. Ukrayna'nın elindeki en stratejik silahlardan birisi Bayraktar TB2'ler.
На допомогу Європи ми не розраховуємо, вони самі це сказали, що вони будуть допомагати нам тільки дипломатично і все. А от на допомогу Сполучених Штатів наче мають давати нам і дають же щось. Джавеліни, Туреччина дає байрактари, США знову ж міномети нам дає. Допомога буде. Допомога, я думаю, буде, тому що вони розуміють, що це спільний ворог.
Türkiye, Ukrayna'ya 20'den fazla TB2 SİHA sattığı biliniyor. Karabağ'da Rus hava savunma sistemlerini ve tanklarını hallaç pamuğuna çeviren Bayraktar insansız hava araçları Rusların canını sıkıyor.
О применении вооруженными силами Украины беспилотника «Байрактар».
По позициям на Донбассе. Мы сейчас эту информацию перепроверяем. Первой информации каких-либо жертв в связи вот с этими утверждениями о применении Байрактара не зафиксировано.
İşte tam burada Türkiye'nin nereden nereye geldiğini göstermek için yalansız bir adam olan Muhsin Yazıcıoğlu'nun şu sözlerini hatırlatmak istiyorum.
İki tane helikopteri bile vermediler. Ben Kelbecer işgal edilir edilmez Azerbaycan'a gittim. Bir heyetle kendimiz oluşturup gittik. Sayın Elçi Bey'e Türkiye'den beklentiniz nedir diye sorduğumuzda o bize iki helikopteri vermeyen bir ülkeden ne beklerim demiştir açıkça.
O zaman Süleyman Demirel de şöyle bir açıklama yapmıştı.
O bakımdan
Öyle o kadar büyük bir helikopterimiz olsaydı verirdik gibisinden. Yok.
hayır, saçma sapan bir sözdür çünkü Türkiye'nin oraya verebileceği helikopteri vardır. Çünkü onun istediği helikopter dağda kalmış yaşlıları, yaralıları, Ermeni katliamından kaçan ve ormanlarda sığınmış, dağılmış olan insanları toplamak içindir, savaşmak için de değil. Bunu bile yapamayan bir Türkiye elbette Asya'ya açılan büyük Türkiye'nin lideri olma iddiasında bulunamaz.
İzlediğiniz gibi iki tane helikopteri veremeyen aciz, bitik bir Türkiye'den son dönemde Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya-Ukrayna savaşlarında büyük rol oynayan silahları üretmiş bir Türkiye'ye geldik. Türkiye 20 yıl önce daha iyiydi. Patatesi soğanı ucuza yiyorduk diyenler ya cahildir ya da kasıtlı vatan hainidir. Buna asla şüpheniz olmasın.
Какого оружия у нас не хватает на данный момент? Ну, наверное, высокотехнологичного в первую очередь. Почему? Потому что то оружие, которое несет угрозу, я, ну, такое говорю, как, например, байрактары.
Neyse, gelelim asıl konumuza. Sevgili dostlar, Putin Ukrayna üzerindeki emellerine ulaşır. Neden ulaşmasın ki? Karşısında en güçlü üyesi olan İngiltere'nin halk oyuyla ayrıldığı, diğer güçlü üyesi Almanya'nın doğal gazının %60'ını Rusya'dan aldığı bir Avrupa Birliği ve Obama'nın yanında staj yapmış bir başkan ve Afganistan'dan tarihteki en acemi çıkış operasyonlarından biriyle çekilen Amerika Birleşik Devletleri var. Zelenski boşa NATO'ya falan girmekle uğraşıyor. NATO, ABD ve Avrupa'nın demirbaşları dışında kimseyi korumak için harekete geçmez. Hatırlarsınız, 7 yıl önce hava sahamızı ihlal ettiği gerekçesiyle Rusya'nın bir savaş uçağı vurulmuş, savaş pilotu ölmüştü. Rusya'nın Türkiye'ye karşı olası bir misillemesine karşı Türkiye, hiçbir NATO üyesi ülkeden olası bir misillemeye karşı destek bulamamıştı. Bırakın destek olmayı, Türkiye sınırlarında NATO güçlerinin elinde olan patriotları ihtiyacımız olduğu an Türkiye'den çektiler. Bunu yapan da NATO'nun demirbaşları ABD ve Almanya'ydı.
NATO, ABD, İngiltere ve Almanya dışında bütün NATO üyeleri için düşmana güven, dosta korku veren bir yapıdır. Ukrayna için ABD ve Avrupa Birliği kınamak, çok güçlü kınamak, daha da kınamak dışında ne yaptılar? Büyükelçiliklerini başkent Kiev'den taşımaktan ve Rusya'nın belini bükmeyeceği açık olan ekonomik yaptırımlar uygulamaktan başka. Öyleyse kim haksız sorusunu sormak beyhude. Esasında ibret almalıyız. İçimizdeki mandacı kafalara karşı ayık olmalıyız. Lütfen içimizdeki mandacıları gör Türkiye'm. İHA'lara SİHA'lara savaş açanları lütfen görün. S-400'ü geri vereceğiz diyenleri lütfen görün. Maalesef Azerbaycan'a silah yardımında bulunuyoruz diyenleri lütfen görün. Ne işimiz var Libya'da, Doğu Akdeniz'de, Suriye'de, Afrika'da diyenleri lütfen görün. Kıbrıs'ı bir tabak mezeye satanları, Makarios'un heykelini dikenleri, Türk Mukavemet Teşkilatı'nı suikastçı ilan edenleri lütfen görün. Siz görmezseniz çocuklarımızın yarını kararacak ve karanlık bir Türkiye'ye doğacaklar. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.